Merhaba arkadaşlar, Minecraft Modsuz Survival yeni bölümde beraberiz. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı olmadıysa video dışında öldürdüğümüz zombileri göreceksinizdir. Onlarla beraber zümrüt kastık ve sonunda end portalımız açık. Hadi gidelim. Aslında arkadaşlar az önce bir video çekmeye başlamıştık. Fakat yüklemediği için video daha bir aksaklık yaşandı. Tekrar gidiyoruz. Bir bir patlatacağız.
Dragon yok. Canı yok. Canı gözükmüyor.
Bug olmuştur.
Sende de gözükmüyor.
Bir saniye. Oyun modumuz sanırım çok kolaydı. Pardon. Kolay aldım.
Ay, Enderman geliyor. Enderman biliyorsun.
Ender Dragon geldi mi? Gelmiş. Şimdi yine çok kolay alıyorum. Canı gözükmese bile sesi geliyor ve hasar veriyor.
Aa, nefes nefes. Oh. Şu an nerede olduğunu bilmiyoruz ama. Mesela şu an nerede Dragon?
Şeyden enden çıkıp gelsek ve bu sefer geldiğimizde oyun modumuzu enden çıkalım be.
Aa, Nasıl çıkacağız?
Boşluğa atla. Hep bu boşluğa atlayınca ne olduğunu bilmek istemişimdir. Ölüyor musun? Şimdi arkadaşlar
Burada şu an zırhlarımızın canı boşuna gidiyor.
sen git oraya, ben sana koordinatları söyleyeyim.
Sen git.
Evet, tamam.
Benim 61 tane okum varmış.
Öz. Bir de ama kastı. Arkadaşlar hemen gidelim. Orada oraya spawn point çekeceğiz artık. Ne yapalım? Evi illaki buluruz. 0'a 0 gittiğimizde buluruz. Değil mi?
Nerede? Ben şu an boşa gittim.
Ben geliyorum.
Hı. Tamam, ben yeniden doğma noktamı ayarladım.
Yatak koysana bana da.
Koydum.
Hangisi benim?
Koyu gri. Koyu yeşil. Tamam, gidelim. Umarım bu sefer bir şey olmayacak.
Hala gözükmüyor.
Arkadaşlar Ender Dragon nerede? Heh.
Ha, şimdi gözüküyor.
<coughs> Şimdi çok kolay alayım.
Var mı oyun modu mu? Evet, çok kolay. Dragon yok.
Şimdi Dragon var.
Nerede? Evet, tam orada mı?
Uzaklara uçmuştur.
Şey yok.
Ne?
Tam var. İndi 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 indi.
Yayını al. Önemli değil şu an inmesi. Şey yapman lazım. Şu an hasar versen bile canı tekrar donduracaktır. Kulelerini kıracağız.
Nasıl kıracağız?
Okla. Kırabildin mi onu? Bloğun var mı senin?
Var.
Blok atsana azıcık.
Dur bir yukarı çıkacağım ben.
Bana blok atar mısın? Blok atar mısın?
Ya tamam. Nasıl oldu? Nasıl blok kırıldı?
Ender Dragon yapıyor. 64 blok neye yetecek merak ediyorum. Sen sağ taraftakilerine doğru at. Ben bu taraftakilere çıkarım.
Ya nasıl ya, ben nasıl patlatamıyorum bunu? Ya
Kıracaksın orayı. Orasında şey var. Parmaklık var. Uzaktan patlat ama, tamam mı?
ölebilirim.
Tamam.
İlk yıldız gitti ve ben de öldüm.
İkinci. Ben daha önce bir tane patlatmıştım.
Ya eve nasıl gideceğiz? Koordinatları bilmiyoruz.
Ben biliyorum.
Ne?
Şey gibi bir şey işte. 70'e 600. Ben köşelerdekileri patlatıyorum. Haberin olsun.
2 dakika yaratıcı alıp şuraya çıksam.
Bloğun var ya. Şu köşede bir tane çok... Aa, bitti mi?
Ya arkadaşlar. Ya oraya atlarım artık. Öldüm, tamam.
Bitti mi cidden?
Bitti. Tamam. Hemen gidelim. Hemen gidiyorum. Arkadaşlar şimdi Ender Dragon geldiğinde sadece ona vuracağız aşağı inince. Sonra bitecek. Ya da eğer hala varsa, ki bence var. Vurunca canında var. Var. Şu karşıda var. Bana bir stek daha blok atar mısın?
Evet. Neredesin? Şeye gel.
Geldim.
Attım şuraya.
Bak ben şu uzun kuleye çıkıyorum. Sen de
Oraya ateş topu at. <coughs> Yani
kafesliğe geç. Kafesliğe çık, tamam mı?
nerede? Ha, tamam. <clears throat> Orada nefes var.
Arkasından çık. Hala korkuyor musun?
Arkadaşlar ben ilk Minecraft'a başladığımda hayatta kalmadaydım.
Hep çok kolay oynuyor.
Ve hiçbir şey bilmiyordum. Küçük bir ev yapmıştım.
Aa, yanlış yere çıkmışım.
Ama hiçbir şey olmamıştı. Yani hiçbir şey yapamamıştım. Çünkü
Ben de ilk oynarken öyleydim.
hiçbir şey bilmiyordum.
Hiç yani, sadece normal.
Birazcık geri gideceğim.
Aa.
Çünkü biliyorsun. Biliyorsun.
En uçta kenarda durursam bir şey olmaz. Çok riskli bir hareket yapacağım.
Bismillah. Yaptım.
Çok riskli bir hareket yapacağım. Ender Dragon'un gözünün önünden ben kuleye gideceğim. Arkadaşlar biraz zorlayıcı olabiliyor ama aslında kolay bir şey yani. Eğlenceli de değil mi?
Ben şimdi buradan kendimi korumaya alıyorum. <laughs> Sen yapana kadar onu.
Tamam, ben bunları çıkarak etraftakilerini okla indiririm.
Çünkü kendimi buraya hapsetti.
Aa, bu kırık.
Ben nerede? Ben nereye çıktım, dur bir.
Şuradakiler mi? Patlattın mı?
Şuradan, şurada.
Çıksana oraya.
Güç alıyor. Çıkamam, çok zor.
Çıkarsın. Sana bir şey yapmaz. Aa dur, ben kırarım bunu. Patlatırım ben buradan. Patladı.
Patlattın mı?
Evet. Şu yandakilerde kaldı. Ona çıkarız artık. Ben çıkıyorum. Aa, çıkamam. Blok atsana.
Hangisi kaldı?
Şu kaldı galiba.
Blok atar mısın?
42 tane atıyorum. Oh.
60 tane blokla çıkalım. Şunu da patlatır. Artık Ender Dragon'a kafa tutarız.
Hadi bismillahirrahmanirrahim bakalım. Oyunu bitirebilecek miyiz? Arkadaşlar bu arada bu yani Dragon öldükten sonra seri bitmeyecek.
Birkaç tane yapı.
Mesela
Bu da yapık. Arkadaşlar bitmiş herhalde.
bitmiş.
Biteli çok olmuş. Aa! Arkadaşlar Ender Dragon sağ olsun. Aşağı düşüyordum. Blok kırdı. Ben de şans eseri orada durdum.
Niye ben buraya girdim?
Arkasına geçip vur.
Ya su yok ama suyu niye aldın buradan?
Ben almadım.
Ölüyorum. Evet sen aldın. Hadi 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 hadi. Şu an yumrukla öldürüyorlar.
Kılıcın yok mu? Okla.
Nerede şurada?
Kılıcın nerede?
Yes aldım. Ya vuramadım. Hep ıskalıyoruz. Gel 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 gel.
Geldim.
Ben niye vuramıyorum?
Ben de vuramıyorum.
Niye vuramıyorum? Tamam. Evet, çok az kaldı.
Canının yarısı kaldı. Bir kez daha inerse alırız.
Şu an vuramıyoruz galiba.
Hayır, şu an şeyle vuramıyoruz. Yala.
Evet hadi bismillah.
İndiririz biz onu.
Alacağız alacağız alacağız. Tamam alacağız.
Tamam, okla.
Tamam.
Arkadaşlar cidden sabahtan beri kılıç diye sandığım şey yerine yağla mı vurdum ona? Şu an almış olabilirdik.
Hadi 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 hadi.
Hadi vur. Karesi karesi. Hadi bitiyor.
Ha, hazır mısın?
Minecraft'ı bitirmeye hazır mısın?
Hayır.
Aa, okla.
Kaçırıyorum hep. İniyor galiba.
Aha ben attım.
Ben de attım. Kim attı? Geldi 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 geldi. Vur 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 vur.
Bitiyor, bitti.
Yes bitti bitti. Vallahi de bitti.
Şeyi kapla. Arkadaşlar Ender Dragon'un hemen seviyelerini toplayalım.
Ama ben de alayım.
Ben alamadım ki. Bana bırak. Heh.
Ya ben 2 level alabildim.
Aa, ben almışım.
23'sün sen 61'sin.
Bütün şeyleri ben sana basarım, merak etme büyüleri. Arkadaşlar hadi gidelim.
Hazır mısın?
Ve Minecraft bitiriş.
Ve Minecraft bitiyor.
Atla dedim gitti.
Bravo.
Ben eve gidiyorum.
I see the player you mean. Let's go. Yes, take care. It has reached higher level now.
HTP
Ya arkadaşlar, o ciddi ciddi oyunu bitirdik.
70 50 sonra ne 50'si ya?
Yani
Yaratıcı alır mısın bize? İkimizi de. Tamam.
ciddi ciddi oyunu bitirdik.
Ya beni almamışsın. Neyse arkadaşlar. Evi biz video arasında buluruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Dur dur bulalım.
Like atıp abone olmayı unutmayın ve bye bye.
Bye bye.